Karşımızda Ertuğrul Özkök. Çok önemli bir konuyu konuşacağız Ertuğrul Bey. Geçen gün vapurda bir genç otururken, böyle otururken bir adam kalktı. Öyle ufak ufak ilerlerken yanından geçti, gidiyor gencin. Evet. Sonra genç saçının yandığını fark ediyor ve birbirlerine giriyorlar. Şekilde görüldüğü gibi. Bu 2-3 gündür Twitter'da, sosyal medyada ortalığı yıkan bir görüntü. Bu konu sizi direkt ilgilendiriyor. Biliyorum ki siz uzun saçlarınız nedeniyle İzmir'i terk etmek zorunda kaldınız ve Ankara'ya yerleştiniz. Uzun saçlı erkeklerin yaşadığı bu sorunu sosyolojik temelinden itibaren şöyle bir değerlendirebilir misiniz?
Şimdi Sebati, bu aslında sadece bir uzun saç terörü olayı değil. Bu Türkiye'de son 10 yılda gelişen, kendini milletin hissiyatından, milletin kültüründen ve milletin ahlaki değerlerinden sorumlu hisseden ve o değerlere ters gördüğü her şeyi ortadan kaldırmaya çalışan yeni bir zihniyetin, yeni bir zabıtanın işareti bu. İran'da saçları kontrol eden, kızların başörtülerini kontrol eden insanların yaptığından hiç farkı yok. Burada devlet yapmıyor bunu. Özel bir takım kişiler kendi kendilerine yükleniyorlar. Bak, bunun aslında son zamanlarda yaşadığımız saçtan daha önemli başka bir şey var. Konserlerin ve festivallerin yasaklanması. Neyle yasaklanıyor bu? 3-5 tane ne idüğü belirsiz dernek, sözde sivil toplum örgütü, içinde oturan bir takım adamlar ki çoğu da paralarını nereden aldıkları falan meçhul. Bu adamlar oturuyorlar, kaymakamlara bir yazı yazıyorlar ve kaymakamlara diyorlar ki bugün yapılacak olan konser milletimizin ortak değerlerine ve hissiyatına terstir, bunu yasaklayın. Kaymakamlar da dünden hazırlıklı, durumdan vazife çıkarıyor ve yapıyorlar. Şimdi bu orada öyle gelişince işte vapurda da bir adam çıkıyor, kendisini toplumda erkeklerin saçlarının nizamından sorumlu hissediyor. Ben bunu çok iyi anlayan bir insanım. Çünkü Türkiye'de ben uzun saçlı erkek olarak ilk bunun çilesini çeken insanlardan biriyim. Türkiye'de sağ olsun başörtülü kadınlardan hiçbir zaman başka insanların farklılık nedeniyle çektikleri sorunlara sıra gelmediği için onları konuşamıyoruz. Ancak böyle işte bir sersem sepelek bir hareket olduğu zaman ondan sonra konuşmaya başlıyoruz. Benim babam bir gün İzmir'de, ben 1963 veya 64 yılı, Beatles'ın yeni çıktığı yıllar, Love Me Do şarkısını dinliyoruz ilk defa. Bir akşam babam eve geldi. Babam ağlıyor. Annemle fıs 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 bir şey konuşuyorlar. Git dedi babam, Ertuğrul'a söyle dedi annem. Babam dedi ben söylemem dedi. Sen git söyle dedi. Annem geldi benim yanıma. Tabii annem benim rahmetli, ikisi de rahmetli şimdi. Dünyanın en iyi insanlarıdır gerçekten.
Annem dedi, oğlum dedi, baban çok üzgün dedi. Kahvede arkadaşları ona dediler, senin oğlun ibne mi oldu ne ben bilmiyorum, ne bir kelime söyledi dedi. Senin oğlun ibne oldu demişler. Tamam mı? Baban bundan dolayı çok üzülmüş dedi. Ben tabii çok üzüldüm. Ben babama üzüldüm. Yoksa o heriflerin söyledikleri benim umurumda bile değil yani. Bana dünyanın hepsi böyle çıkıp bunu dese hiç umurumda değil. Ama gittim babam, baba dedim. Ben dedim senin dediğin o şey olmadım dedim. Tam aksine ben kızların hoşuna gitmek için saçlarımı uzatıyorum dedim. Sen bunu biliyor musun dedim. Çünkü dedim kızlar, benim ilgilendiğim kızlar dedim. Uzun saçlı erkekleri daha çok beğeniyorlar dedim. Ve nitekim benim karım Tansu benimle ilk tanıştığında beni o zaman o kendi kafasında Mick Jagger'a benzettiği için benimle tanıştı. Saçlarım uzundu. Babama dedi ki baba bak dedim, ben dedim bu yaşımda sen de arkadaşların, sen değil, sen bunu demezsin bana ama arkadaşlarım böyle istedi diye saçlarımı kesmem dedim. Bu dedim benim kişiliğimin kafasını kesmek anlamına gelir dedim. Ama dedim senin de çok üzüldüğünü görüyorum. O yüzden senden ricam bir 6 ay daha dayan. Üniversite sınavlarına gireceğim ben. Ben İzmir'den hiçbir üniversiteyi yazmayacağım. Şimdi İzmir aslında yani bu tür konularda en hoşgörülü şehir ama babamın kendi mahalle baskısı, kendi çalıştığı iş yerindeki esnafın falan baskısı o başka bir şey yani. İzmir'in tümü değil o. Ama yine de ben babamla aynı evde yaşayan bir insanım, o sırada genç bir insanım ve babam da dünyada en sevdiğim insan benim. Dolayısıyla İzmir'den hiçbir üniversiteyi yazmadım. Ankara'ya gittim. Ankara'da uzun saçımın iki yararı oldu bana. Biri Tansu'yla tanıştım. Gerçekten hayatımda 53. yılı bugün evliliğimiz bu yıl. Çok mutlu bir evlilik yaptık ama orada da siyasal bilgiler de başıma iş geçti. O sırada devrimciliğin yükseldiği yıllardı. Düşün 65, 66, 67 falan. Mülkiye'deki devrimciler bana haber gönderdiler. Bu uzun saçlarla kantine gelme döveriz seni diye. Oradan da dayak yedik yani şey olarak. Beni dövmediler ama ben kantine gitmedim yani Mülkiye'de. İşte böylece uzun saçın nasıl bir sorun olduğunu daha sonra başka arkadaşlarımın başına gelen olaylarda da yaşadık. İzmir'de biz saç uzatmaya başlayan ilk 3 kişiden biri bendim. Öbür ikisi de iki kardeş vardı, isimlerini unuttum şimdi. Hatta biri TRT'de çok iyi bir müzik, pop müzik yapımcısı oldu. Bol bol dinledik onu daha sonraki yıllarda radyoda başarılı programlarıyla. Bir insanın kendisinin başkasının saçına müdahale hakkını görmeye başlaması toplumda işte bu tür dengesizliklerin başladığı anlardır ve sonunda bu her mahallede kendini mahallenin ahlak, toplumsal normlar, milli hassasiyetler zabıtası olarak görevlendirilen, durumdan vazife çıkan insanlar türer. Bugün Türkiye işte bunu yaşıyor. Benim bundan 50 yıl önce, 60 yıl önce İzmir'de yaşadığımın 10 katı kadar daha ağır bir baskı var. Yani en azından saçım uzun diye otobüste kimse benim saçımı yakmaya falan kalkmadı o dönemde. Ama görüyoruz ki İstanbul'da bir adam kendi kendine çıkıyor. Şimdi diyecekler ki meczup. Tamam da konserleri, festivalleri yasaklatanlar da meczup mu bunlar? Böyle bir şey yok. Şimdi bunlar Kendi kendilerine bir şey uydurdular. Milli değerler, yerli değerler, milli hassasiyetler. Aynı şey Çin'de başlıyor biliyor musun?
Ha, bilmiyorum.
Sebahattin, Çin'de, geçen hafta Çin'de Çin Komünist Partisi bundan böyle kılık kıyafet konusunda zaptiyelik yapmaya karar verdi. Kamusal alanlarda Çin milli hassasiyetine ve kültürüne uygun giyinmeyenler ne yapacak bilmiyorum. Tabii Çin'de cezalandırma ne yapacak yani? Adamı alıp götürürler, bir daha hayatın sonuna kadar kimse haber alamaz.
Organ nakli için bahane arıyorlar.
Yani işte bilmiyorum artık ne yaparlarsa. Çin'de mesela geçenlerde bir kadıncağızı kimono giyiyor diye almışlar. Niye kimono giyiyorsun? Japonlar bizim düşmanımız. Allah'tan biz Yunan askerinin o Efsun askerlerinin eteklerinden giymiyoruz Türkiye'de yani. <laughs> Bizde de çıkar yani böyle şeyler.
Ertuğrul Bey, şimdi burada şu tek tek detaylı bakıyoruz. Bakın bilinçli geliyor, yaptı ve gayet cool ve sakin gidiyor bakın. Ve çocuk müdahaleye gelince bakın belden tutuyor. Yani hazırlıklı bir şey var. Adamda böyle bir güreş geçmişi falan var. Yani bak kavradığı gibi.
Ya adam teammüden girişmiş kardeşim. Kafaya koymuş onu orada.
Evet. Fakat
Bir ihtimal onu takip ediyordur epey bir yerden beri de.
çevredekilerin şeyi tutumu falan da. Şimdi buradan bakıyoruz, adam kurulmuş, kurulmuş, kurulmuş. Yani o kadar uzun süre kafaya takmış ki uzun saçlı çocuğu. Nasıl kendi yaşanmamış gençliğini mi görüyor? Ya da hani yıllardır bilinçaltına yerleştirilen o yargıları mı düşünüyor? Ve bu yakma hakkını kendinde buluyor.
Yani Sebati, sana bir şey söyleyeyim.
Hı.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu adamı bir sağlam bir psikiyatrın divanına yatır. Bu adamdan ne malzeme çıkar ben sana anlatmak istemiyorum burada yani.
Evet.
Çocukluğundan başlayarak, babasından yediği dayaklardan başlayarak, mahalledeki arkadaşlarıyla ilişkilerinde, okuduğu okulda başına gelenlerden, yani vardır bunun derin şuur altında bir şey vardır. Şimdi o ne de kuruyordur kafasından. Ben sana ha, bu çocuğu, bunu kızlar beğeniyorlar bilmem ne, bizim çocukluğumuzda kimse bizi beğenmedi, işte bunlar yüzünden falan. Yani gidersen derin kazırsan bunun altından aklının almayacağı kadar, çocuğa baksana, şortlu mortlu bir çocuk. Yani bu çocuk bugün Batı ülkelerinde sokağa çık, milyonlarca bunun gibi giden çocuk var yani. Herkes şortlu, herkesin saçı uzun.
Ertuğrul Bey, şunu da söyleyeceğim. Bu uzun saçlı çocuk Avrupa Birliği ülkelerinde vize almaya kalksa vermezler. Yandaki gidene 5 yıl vize verirler, oturum ve çalışma izni de veriyor. Avrupa böyle seçkinci tarafları da var.
<laughs> Yok, o kadar da değildir herhalde canım yani.
Öyle öyle alamadı.
O kadar.
3 restoranı olan arkadaşım vize alamadı.
Avrupalıları küçümseme. Avrupalılar böyle adamları sevmezler.
Medeni insanlar sever mi böyle adamları ya? Bırak Avrupalıları. Medeni bir Türk bunu sever mi Allah aşkına?
İşte böyle bir durum var. Şimdi
Yani peki bu çocuk da çıksa ulan ben de senin şu giydiğin üzerindeki saçma sapan elbiseyi beğenmiyorum dese ne olacak abi? Ne farkı var onun onun demesiyle bunun bunun demesiyle?
yani
Cübbeli bir adam da gelse buna ulan bu ne? Sen batı elbiseleriyle giyiyorsun burada bizim milli harsımızın şalvarlarımız, feslerimiz, sarıklarımız varken sen böyle giyinmişsin diye.
ama şimdi bu akşam televizyonlarda ya da olmuştur çıkmıştır şöyle bir şey çıkacak. Biraz da toplumun hassasiyetine dikkat etmemiz lazım.
Tamam işte onu anlatıyorum ben. Faşizmin zaten.
Bulunduğumuz toplumun koşullarına uygun giyinelim. Böyle şeyler yapmayıp yani bu adama arka çıkan en az bir 300 kişi televizyonlarda şu ana kadar konuşmuştur.
Yahu
İzlemedim ben.
faşizmin dinle küçük adam sendromu böyle başlar işte.
Evet.
Böyle başlar. Yani kendini toplumun ortak değeri olarak gördüğü aslında kendi değeri. Tamamen kendi değerini toplumun değeri kabul edip bunun üzerinden ahlak zabıtalığına, mahalle zabıtalığına soyunan bir takım kafasız herifler bunlar yani. Bunlara söylenecek bir şey yok.
Evet.
Yani ne diyeyim ben şimdi bunu Allah aşkına? Bunu birazcık bir evladı çocuğu olan bir insan bunu ne der ya? Herkesin başına gelebilir bu. Bir tanesi takılabilir kız çocuğunuzun saçını. Niye yani?
Ne diyeceğiz peki?
Yani bunun tersini düşün. Bir tane serseri çıktı orada oturan başörtülü bir kıza geldi kafasına başörtüsünü yakmaya kalktı. Ben gene aynı tepkiyi veririm. Yani bunu onunla bir farkı yok. Ama ne var ki bunu toplumun en muhafazakar kesimine bunu anlatamıyorsun. Türban deyince o kutsi ulvi bir şey. Bu çocuğun kendi şahsiyetine uygun giyinme arzusu ulvi bir şey değil. İkisi de aynı derecede saygı görmesi gereken insanlık karakteri özellikleridir bunlar. Yani bunları böyle kabul etmezsek biz sonun bir yere gitmez mi? Bu adam hoşgörüyle bakarsan yarın herkesin çocuğunun başına bir şey gelir. Ben senin ayağındaki ayakkabıyı beğenmedim. Kardeşim niye sokakta terlikle geziyorsun? Bu sandalet ne olan yakışıyor mu diye. Bu uzun topuk yüksek topukla sen böyle bu stilettolarla nasıl gezersin? Eteğinin boyunu sevmedim. Arkandan baktığımda sütyeninin klipi gözüküyordu. Bunun yok sonu yani, anladın mı? Kıza yapsalar belki daha fazla tepki gösterecek etraftaki insanlar. Onu da ayırmamak lazım artık. Yani bir kız çocuğuyla bir erkek çocuğun farkı yok. Kendi karakterlerine ait hayatlarındaki seçimlerine müdahaleye kimsenin hakkı yok. Ben ona kızıyorum yani. Çünkü hayatımızda değerlendirme kalıplarımızı böldük. Türbanlı kızlar, uzun saçlı olanlar, mini etekli kızlar, bilmem neler, voleybolcuların şortu. Gider bu herif voleybolcuların şortuna da takılır. Bir voleybolcu kızlardan birini görse orada kim bilir ne yapacak bu adam?
Bu adamları en son cansız mankenlerle ve posterlerle ilişkilerini izliyoruz.
Yani
Damacanalarla ilişkilerini izliyoruz.
bu suç ya.
Asansörlerde. Evet.
Bu tacizden öte bir suç. Bu tecavüz. Tecavüz bu yaptığı. Bak fiili. Yani taciz hani gözle bakarsın, laf atarsın falan değil.
Adam yakmaya çalışıyor çocuğu ya saçından.
Yaktı. Otelde şair yakma geleneği de var hafif ama bu yine ufak ufak bir şeyleri başlatmaya çalışıyor. Bu provokasyon da olabilir mi, olmaz mı diye düşünüyorum bazen.
Bilmiyorum ya, belki de provokasyondur yani, böyle bu tür adamlar da var.
Evet.
Herkes var yani bu şeyde ama davranışın görünen halinden bahsediyorum ben.
Ha.
Arkasındaki gerçek dediği bilmem ne yaptı çocuğa falan. Adam sadece yakmakla kalmıyor. O hakkı görmüyor kendine. Çocuğu bir de dövme hakkını da görüyor.
Evet.
Fiziki burada saldırı var ya.
Evet.
Şimdi bu gidecek ama ben sana söyleyeyim. Gidecek. Orada iktidara yakın bir savcının eline düşecek. Savcı oğlum bir daha yapma böyle saçma sapan şeyleri, bırakıp gidecek. Adam ertesi gün bu sefer bıçak sokacak başkasına. Orada bak bir de şimdi meşhur oldu. Arkadaşlarından bir sürü serseri arkadaş da aferin lan iyi yapmışsın diye bunu pohpohlayacaklar, gaza getirecekler. Ondan sonra göreceğiz. Bak takip etsinler bu adamı. Yani medyada bütün takipçi insanlar varsa bu adamı takip etsinler. Bu adam burada kalmaz.
Evet. Biz takip edeceğiz Ertuğrul Bey.
Kalmaz bu adam burada. Ben yani kendim kadar eminim. Bu ne ilk eylemidir ne son eylemi olacaktır. Yani bu adam ciddi bir şekilde bunun karşılığını, cezasını görme. E peki Cumhurbaşkanı ne dedi Birleşmiş Milletler'de? Suçlar da cezasız kalınca suç yayılır dedi. E buyur. Bu değil mi yani? Şimdi suç deyince sadece bir başörtülü kıza saldırmak mı suç oluyor? Bu çocuğun hiçbir hakkı yok mu ya?
Evet.
Cebinde Türkiye Cumhuriyeti kimliği, seninle benim kadar, Tayyip Erdoğan kadar aynı kimliği taşıyan çocuk bu.
Evet.
TC harfleriyle başlıyor o kimlik numarası, vatandaşlık numarası. Daha dün Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'de söyledi. Bugün bütün medyada var. Suçlar cezasız kalırsa diyor, suç yayılır diyor. E buyur ben sana göstereyim. İşte bu yayılacak. Bak şuraya kendim kadar eminim. Bu adamın kim olduğunu, kimliğini çıkarın ortaya. Bu adamın eğer girsinler. Girsinler bugün siciline, emniyette falan. Yoksa bundan başka suçu ben adam değilim.
Bunları ileride belki birileri bir amaç için kullanmak için böyle ellerinin rahat olmasını sağlıyor. Artık kimse onlar.
Bilmiyorum ama bak şimdi tabii yani ben sosyal medyadaki her görüntüye de güvenmem.
Evet.
Yani bunun arkasında ne vardır, bir senaryo mu var, bilmem ne mi var bilmem. Ama bu polisin çok rahatlıkla ortaya çıkarabileceği bir şey. Bunu araştırıp bakacaklar.
Bunda hangi bastırılmış duygular? Ama büyük bir ihtimalle şunu düşünüyorum. Kerrat cetvelinde 4 kere 9'u sorduğunuz anda iflas edecek bir beyine sahip olduğu net ortada.
Bak şimdi etrafındakiler ne diyor onu da bilmiyoruz. Yani bu adama karşı öbürleri ne diyorlar?
Heh.
Sadece tarafsız gözlemci olarak kavgayı mı ayırıyorlar? Yani bu bir kavga olarak mı görülüyor? Bu bir tecavüz.
Mavili dayı öyle görüyor.
Bu tecavüz bu.
Evet.
Yani tarafsızca ayıralım kavgayı diye bir şey yok.
Evet. Bu
Oturan, kendi haline oturan bir çocuğa gelip herif resmen yakıyor ya saçını, baksana ya.
terör. Terör. Otel yakmak gibi bir şey işte.
Mum falan yapmış ya. Bir de o kadar çabuk nasıl tutuşmuş o saç? Demek ki başka bir şeyle mi yapıyor yani? Elindeki yakıcı cisim herhalde bizim normal bir çakmak değil bu. O kadar çabuk yanmaz saç yani.
Yok yok, su yakar. Evet. Bu başka bir şey. Bu hazırlıklı. Bu başka bir hikaye var burada. Uzun saç çocuk olayın içinde değil ama
Yani çocuk bence saldırmakla yanlış yapmış bu adamı.
Çünkü bu adamın cebinden bıçağı çıkarıp saplayıverirdi.
Yapacak da hiçbir şey yok. O refleksle başkası içine kapanıp hüngür hüngür ağlayabilirdi ama çocuk yine de hani donanımlı.
Evet, sert kayaya çarpmış yani adam anladığım kadarıyla.
Heh, donanımlı ama karşı taraf kündeci böyle güreş müreş. Birazcık hikayeye, sokak kültürüne hakim.
Güreş ama pek de başaramamış ya.
Tabii.
Baksana o kadar da değil yani.
Tabii.
Değil, çocuk bayağı hırpalamış onu anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Çocuk onu çizmiş bence. Finalde bence o tokatı yiyerek, yumruğu yiyerek bir kere çizildi. Ertuğrul Bey, bu olay şimdilik böyle kalsın. Bir ikinci olay soracağım size. Önceki gün biliyorsunuz yine EasyJet Hava Yolları'na ait İspanya-İngiltere seferindeki bir uçağın tuvaletinin kapısını açtılar. Böyle içeride bir çift sevişirken yakalandı biliyorsunuz.
Ben seyretmedim bunu, bilmiyorum.
Ha, şimdi böyle bir şey var. Ve dün ikinci videosu çıktı bunların. Uçak tuvaletinden çıktıkları zaman alkışlandılar. Acayip işte
<laughs>
bu bir başarı öyküsü <laughs> olarak hanelerine yazıldı. Fakat dün bir arkadaşla konuştum. Air Türk Haber'den Ahmet Tuna Güç. O da var bugün YouTube'da. O olayın şiddetle eleştirilmesi taraftarıydı. Eleştirdi. Böyle bir şey olamaz dedi. Kendince haklı nedenleri vardı. Fakat herkesin diyorum hayalinde uçakta böyle bir fantazi gerçekleştirmek vardı. Ve bunlar bunu gerçekleştirdiler. Bir an için belki kara listeye alınacaklar, o olacak, bu olacak ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bilmiyorum, ben bu tür şeyler üzerine pek konuşmam. Bak, sosyal medyadaki şeyler üzerine konuşmak istemiyorum.
Hı.
Ben artık mesela hani bir imam çıkıyor efendim, yok şortlar falan diyor. Haydi karşı taraftan da ona daha ağır şekilde hakaret ediliyor. Hem imamın taraftarları memnun hem karşı tarafın taraftarları memnun, ağzını payını verdi diye ve giderek küfür tonu yükselen bir sosyal medya ortamında yaşıyoruz. Bakıyorum ben milyonlarca izleniyor. Küfür ediliyor, o yapılıyor, bu yapılıyor falan böyle. Yani müthiş bir şey var. Bu bence karşılıklı bir ticaret bu artık. Troller arasında hani uluslararası ticaret var ya, troller arası ticaret bu, tamam mı?
Hah. Troller arası ticaret <laughs> güzel.
Yani imam da memnun. İmam etrafında bir kere YouTube'da ya bunlar biliyorsun geçen sene aralarında kavga başladı. Benim YouTube'um daha çok seyrediliyor, seninki daha çok seyrediliyor diye. Tamam mı? Yani o yüzden ben bu tür şeyleri pek sosyal medyadaki bu görüntüler üzerinden konuşmayı sevmiyorum. Gerçek olaylar. Gerçek olay ne biliyor musun? Bence bu vapurdaki olay bunun küçük bir yanı. Yani şu kasabalarımızda, şehirlerimizde konserlerin yasaklatılması ve sadece 3-5 tane adamın isteği üzerine milli hassasiyet diye bir evvelden mahalle baskısı vardı. Mahalle baskısı şimdi mahalle terörüne döndü artık.
Evet.
Terörüne döndü. Yani sadece baskı yapmıyor lafla. Aynı zamanda yasaklatıyor konserleri de. Yani o bakımdan bunun üzerine konuşmak istemem yani.
Evet. Evet, şimdilik bu kadar diyelim Ertuğrul Bey. Vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Sebahattin'cim. İyi günler.